Dal duada. Yeni başlamadı güz sonu uykusu şimdi, bir destandır nice gidenin korkusu şimdi. Hatıralar kalır geçmişlerden bugüne, bir sevdadır yeşilde sarı tutkusu şimdi. Göğsünü oklar dersin bilinmez kirişlerden, ölgün bir sarı kurmuş dallarda pusu şimdi. Toprağa düştü yaprak, uçuştu daldan kuşlar, acıktı bütün kurtlar, meleşir kuzu şimdi. Bir bir çözüldü bağlar geçmişten gelecekten, yeniden bir oluştur mevsimin güzü şimdi. Beslemez artık toprak, bir damlacık su vermez, dal duada hasreti eritir buzu şimdi. Bir incecik tuzaktır, kendi atar kemendi, kozayı ören belli, parçalar özü şimdi. Bin bir ürperti vardır yolların ayrımında, o ayrılık insana söyletir sözü şimdi. Ne dökülenler ölür, ne gidenler kaybolur. Bir bilmece gibidir mevsimin güzü şimdi. Ebed ateşi düştü, kaynıyor yüreğimde. Tüm buzları eritir gönlümün közü şimdi. Teşekkür ediyorum.